Merhabalar Direnişteyiz seyircileri. Ee, bu haftalık e, moderatörlüğü ben üstleneceğim. Beraberinde Yusuf Alp, Tamer Esin ve Sevilay Kutlay, aynı zamanda İdil Özkurşun'la beraber programı gerçekleştireceğiz. Bu dördüncü bölümümüz. Bu bölümümüzün konusu sanat ve veya propaganda.
Neler konuşacağımızı inanın biz de bilmiyoruz. Bakalım güzel bir süreç geçebilir hepimiz için. Çünkü e, çok güzel videolar, çok güzel konu başlıkları aslında bulduk. Çok güzel tartışmalara e, değineceğiz. Ama isterseniz ilk öncelikle e, beraber konuşacağımız arkadaşlarımızı bir bu süreç nasıl geçmiş, neler yapmışlar ve iki haftalık bir program yapamadık biz. Geçen haftadan bazı sorunlarımızdan ötürü. E, bu haftalık yapabildik pro- programımızı. İsterseniz Tamer Esin'le başlayalım. E, Tamer merhabalar.
Selam Emre, nasılsın?
Teşekkürler, sağ ol. Bu süreç senin için nasıl geçiyor? Şu an biliyorsun normalleşme sürecindeyiz ama normalleşme ve normalleşememe diye ikiye ayrıldı. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Valla iyi, fena değil. Her ikisi benim için geçerli yani. Bir taraftan normalleşiyorum, bir taraftan da hiç normalleşemiyorum yani. Hayatım boyunca bu hep böyle oldu Emre.
Engin e, Günaydın geçen röportajında şey bahsetmişti ya. Hayatım aslında hep bir karantinaymış. Bu karantina döneminde onu anladım. on iki yıllık, on üç yıllık ben karantinadaymışım. <laughs> Seninki de o hesap olması lazım.
Çok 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 var öyle. Evet yani bir- benim birazcık daha hareket etmek istediğim bir dönemdi. İşte olan biraz kısıtlıyor falan ama işte başka şeylere veriyoruz enerjimizi ya.
En güzeli, en...
Kontrollü bir şekilde devam ediyoruz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim işte, e, biliyorsun iş güç. Ben fazla normalleştim. Aşırı normalleştim.
Hı,
Çok çok aşırı normalleştim.
geçmiş olsun.
Sağ olasın, bakalım. Umarım korona kadar normalleşmem. E, İdil'e dönelim isterseniz. İdil, sen nasılsın, iyi misin? Senin için nasıl geçiyor bu süreç?
Merhaba, iyiyim ben de. Evet, aynen ben de normalden daha normal olan, o da ne demekse bu arada yani hep böyle kullanıyoruz ya, normalden daha normal. E, o tabloyu izliyorum yani. <laughs> E, tabii benim dediğine de katılıyorum. Hani hayatımız zaten hep o normalleşmeyle normalleşememe arasında gidip gelen bir şey. Daha önceki pandemi bölümlerinde de sanatı tartışırken aslında konuşmuştuk. E, böyle. Ya programla ilgili de bir hafta ara vermemiş, vermiş olmamız bile bir özlem yarattı ben de şahsen programa dair. E, bundan sonra inşallah teknik sorunlarımızı da çözüp bu rutinde devam ederiz diye umuyorum.
Umarım her şey güzel olur, bakalım. E, Yusuf'a dönelim. Yusuf aynı zamanda e, rejimizi de yapıyor. Aynı zamanda şu anda. O yüzden zor süreçler geçirebiliyor. Yusuf merhabalar.
Merhaba Emre, nasılsın?
Teşekkürler, sağ ol. Sen, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben de teşekkür ederim. Ya bu nasılsını bir daha sormak garip geldi. <laughs> Az önce bir saat konuştuk. Şimdi yayında nasılsın demek bir samimiyetsiz oldu. Geri çekiyorum <laughs> nasılsını. Zaten biliyorum nasıl olduğunu çünkü. Ee, iyi gidiyor yani normalleşme diye bahsettiğimiz şey e, yani benim anladığım herhangi e, e, bir konu değil.
Teşekkür ederim.
Yani normal hangi hayatımızın hangi dönemi gerçekten normaldi? Pandemi öncesi normal miydi? Sonrası normal olsun. O sorular benim için havada duran şeyler. Yani evet, e, bir dengenin içinde, yaşadığımız bir şeyin içinde e, biz de bir şeyler öğrenmeye başladık. Yani pandemiyi de öğrenmiş olduk. Pandemi koşullarında nasıl yaşanabilir, nasıl e, birlikte e, hareket edilebilir, nasıl e, direniş büyütülebilir, nasıl sanata dair tartışabiliriz? Bunları aslında ilerletmeye çalışıyoruz. Yani çok şey değişmedi ama hiçbir şey de eskisi gibi değil aslında.
Çok haklısın. Sana sonsuz katılıyorum. Ve e, işten dönüp canlı yayınımıza katılan Sevilay'a e, mikrofonu uzatmak istiyorum.
Canlı yayınımıza katılan Sevilay'a e, mikrofonu uzatmak istiyorum.
Selam Emre, ne haber, nasılsın?
Selam Emre.
Merhaba.
Vallahi ben de iyiyim, güzelim. Yani seni gördüm daha iyi oldum. Sen nasılsın?
Sağ olasın.
Sen nasıl geçiyor normalleşmen? Fazla mı normalleşti işin?
Ee, ya ben baştan beri normaldim galiba ya. Yani hiç <laughs> mecburi bir normalleşme yaşadım ben. İş güç yani hiç non-stop. En fazla iki hafta, üç hafta evde oturmuşumdur. Onun haricinde devamlı dışarılardaydım mecburi olarak.
O zaman seninle dışarıda görüşmeyiz biz. Korona olma ihtimali yüksek.
Yani büyük ihtimal öyle olacak. Evet.
<laughs>
<laughs> Uzaktan uzağa. Selamlar.
Uzaktan uzağa. Merhaba. E, Direnişte seyircileri, bu haftalık konumuz aslında sanat ve veya propaganda. Yani bu pandemi süreci bize gösterdi ki baktığımızda sanatın ve aslında şu anda ekonominin, hayatın bir e, değişim ve gözle görülen bir değişimin sürecindeyiz. Bu değişim sürecinde de aslında sanat bir propaganda mıdır? Propaganda nedir? Sanatın temelinde propaganda ile iş nedir? Ya da toplumsal bir görev var mıdır sanatın? Burada propagandanın ya da propaganda diye bahsettiğimiz kelimenin altında yatan nedir? Biraz da onu tartışmayı düşünüyoruz, tartışmak istiyoruz ve bunu açmak istiyoruz. Çünkü ilerleyen süreçlerde e, sanatın değişimi de olacak. Farklı farklı sanat boyutları, yine aslında ekonominin her alanda olduğu gibi mimarinin, yine e, tüketim alanında, üretim alanında bir değişiklik olduğu için sanatta da bu değişikliği yaşayacağız. Ve biz bu konuyu değinmek istiyoruz. İstersen ilk baştaki bir sorumuzu soralım. Bir sorular hazırladık. İlk sorumuz, sanat nasıl oluşur? Sanatsal olanla sanat olan arasındaki bir ayrım var mıdır? Ve ifadenin ya da oluşan şeyin sanat değerini belirleyen nedir? Sanatın sınıfsal karakteri ve toplumsal işlevi. İlk sorumuz bu. İsterseniz yine aynı sırayla devam edelim. Tamer'e dönelim. Tamer, sence sanat bir nasıl oluşur? Soruları aklına tutabilecek misin?
<laughs> Birazcık yardımcı olursanız çok sevinirim.
Genel çerçevede aslında sanat senin için ne ifade ediyor ve e, sanatsal değer nasıl oluşuyor ve sanatsız sence sınıfsal karakteri, toplumsal işlevi nedir?
<laughs>
Burada kısa bir düşünceni alırsak çok seviniriz. Hele ki müzik konusunda da örneklerin varsa da
Ya bu konuda aslında açıkçası çok sık düşündüğüm de bir konu.
daha iyi.
Kendi kendime de çok e, böyle henüz hala cevaplandırabildiğim sorular da değil bunlar. E, doğrusunu istersen. E, ama bir süredir düşünürken hep sanatsal olanla sanat diyeceğimiz şeyi birazcık ayırmaya gidiyor benim kafam. Çünkü e, çok e, göreli bir şey ya sanatsallık. Yani bir, bir manzara da sana sanatsal e, e, gelebilir örneğin karşı karşıya olduğun bir manzara. E, ama eğer bunu bir sanatçının yaptığı <laughs> gibi bir yoruma e, girmezsen onu sanat olarak adlandırmazsın. E, anlatabiliyor muyum? Hani işte bir tanrı, bir yaratıcı inancın varsa belki işte onu bu işte manzaranın sanatı üreten, ortaya çıkaran, yaratan e, sanatçı olarak tanımlayabilirsin belki ama e, hani öyle bir inancın olmadığı sürece bu geçersiz oluyor. O yüzden e, oradan bakınca böyle sanatsal olan, insanda sanatsal hisler uyandıranla sanatı, sanat eserini, sanatçıyı bence e, ayırmak gerekiyor. E, sanatın ne olduğu sorusu da yine hala böyle çok net cevaplayabileceğimiz bir şey olduğunu da aslında düşünmüyorum bunun ama hani birlikte kafa yormak güzel olacak. Ama benim için birazcık şey, daha önceki bir programda da galiba söylemiştim. Ee, hayal gücünün aslında hayal gücünün e, bazı kazanılmış beceriler veya geliştirilmiş becerilerle eylemliliğe dönüşmesi e, gibi geliyor bana. Böyle bir e, nasıl diyeyim işte enerjinin dönüşümü gibi aslında burada da bir dönüşüm e, söz konusu. E, ama tabii işte hani o noktada iyi sanat, kötü sanat vesaire falan hani yine onun <laughs> hani izleyici ya da saz, e, nasıl diyeyim sanatı alan e, kişi tarafından hani e, çok böyle göre, göreli bir yere e, giden bir şey yine o. E, ama temelde bu iki kavrama böyle bakıyorum. E, o yüzden şeyi tartışmak da eğlenceli ol- olacak gibi geliyor. Yani çünkü hani propagandayı şimdi biraz sonra tartıştığımız zaman işte hani hayal gücünün veya fikirlerin eylemliliğe dönüşmesi ise beceriler kazanılmış veya geliştirilmiş beceriler aracılığıyla propaganda burada nerede duruyor? Ee, ona da bakmak ilginç olacak.
Peki yani, e, bize biraz daha kendi açından sanatsal olanla aslında sanat olan arasındaki farkı ke-, sana göre nasıl bir ifade ettiğini anlattın ama sanatın sence toplumsal işlevi nedir? Yani rolü nedir?
Hı.
Bu bakımdan mesela ne düşünüyorsun? Çünkü sanatsal olan diyorsun manzara. Belki Tanrı'ya inanan biri varsa.
Hı hı.
Yahut da diyorsun ki sen evinde yaptığın bir ee, bir dikiş.
Hı hı.
Yani belki pantolonuna bir tane kuş resmi çizdin o sayede.
Hı hı. Hı hı.
O da bir sanat belki senin için ama bunun bir toplumsal işlevinin sana göre e, yeri nedir?
Ya ya da rastgele ya da rastgele rastgele. Hı.
Ya da bir sınıfsal bir karakteri var mıdır?
Yani sanatsal olanın bence şeyi yok, bir toplumsal işlevi olmak zorunda değil. Ee, bir, bir, bir niyetle eylemlilik olmadığı için. Anlatabiliyor muyum? Yani ta- tamamen tesadüf eseri ortaya çıkmış bir şey, e, onu birisi yapmış bile olsa bir kaza eseri yaptığı bir şeyse örneğin, e, bu sana çok, bu sende çok sanatsal hisler uyandırabilir e, gördüğünde e, o ortaya çıkmış şeyi. Ama sanatçının burada bir şeyi, e, niyeti veya işte icrası, kasıtlı bir icrası var mı? E, o, o bence orada önemli bir rol oynuyor. E, onun dışında toplumsal görevi ya, elbette var. Her şeyden önce e, zaten hani işte bireyin toplumdan ayrı ele alınan, alınabilecek bir şey olmadığını düşündüğüm için toplumsal olanın e, ve tabii rassallığın da işte ne bileyim genlerin de falan vesaire hani e, ama top, büyük ölçüde toplumun aslında e, inşa ettiği bir şekilde veya hani yani kasten bir inşa etmekten bahsetmiyorum ama yani oradan beslenip var olduğu için e, ürettiği her şeyin aslında bir anlamda e, toplumsal bir yansıma olduğu düşünülebilir felsefi bir yerden bana sorarsan. E, diğer yandan e, bunu yapıyor olma sebebinde çoğunlukla bilmiyorum, örnek aklıma şey gelmiyor. Kend, gerçekten kendisi için sadece yapıp hiç kimseye de paylaşmayan zaten bilmiyor olurduk o, o, o kişileri büyük olasılıkla o zaman sanatçı diyor demiyor olurduk onlara. Ama e, kendini ifade etme ve bunun için işte e, farklı materyali, farklı e, enstrümanları, farklı becerileri kullanma e, ve kendini e, dil dışında, yani konuşma dili dışında veya işte bir şeyle ifade edebilme e, çabası da toplumsal bir şey nihayetinde. Paylaşmak istiyorsun. Ee, insanlar yani bir şey anlatmak istiyorsun. Bir şey anlattığın zaman o anlattığın şeyin bir şeyi bir de duyan, dinleyen birisi olmasını bekliyorsun ki bu açıdan da bence doğası gereği e, toplumsal gibi geliyor bana. E, ama tabii bir sürü farklı perspektiften tartışılabiliyor. <laughs> Hala da böyle çok dediğim gibi şey değil, net değilim yani <laughs> konularda ama görüşüm böyle en temel.
Tartışacağız da zaten. Ya, Anladığım kadarıyla tamamdır. Yani şey, sanat ve sanatsal olanı bize aslında açıkladın ve buna sonsuz katılıyorum. Ayrıyeten de yani bireyi toplumdan nasıl ayıramıyorsak aslında oradaki sanat ürünü de, ifade eden ürünü de toplumdan ayıramıyoruz. Bahsettiğin gibi yani çok doğru. Dil nasıl bir e, alıcısı varsa sanatın da bir alıcısı olması lazım. Dilin nasıl bir kaynağı varsa sanatın da bir kaynağı.
Hı.
Aslında bir ileti sanat biçimi. Buna ben de sonsuz şekilde katılıyorum. İstersen bir de İdil'in e, fikrini alalım. Pardon, evet, İdil'in fikrini alalım. İdil, nasılsın, iyi misin? Yine soruyorum.
İyiyim.
<laughs> Bu emin, emin olduğumuza göre soruma geçiyorum.
<laughs> İyiyim. Siz nasılsınız? Tamam.
İdil, peki sence senin düşüncen nedir bu konuda? Yani sanat nasıl oluşuyor? Sanatsal olanla sanat arasındaki ayrım, ya oradaki üretilen e, ifadenin, biçimin, ürünün sanat değerini ya da sanatsal değerini belirleyen nedir? Ve en son olarak da aslında toplumdan nasıl insanı ayıramıyorsak Tamer'in bahsettiği gibi sanatın buradaki toplumsal işlevini sen nasıl görüyorsun?
Şimdi demin Tamer'in bahsettiği sanatla sanatsal olan arasındaki fark. Ee, bunu önceki tartışmalarımızda biraz da aslında buraya koyma gerekliliği duymuştuk. Ee, onun da dediğinde bir noktada şuraya geliyordu aslında. Sanatsal olan e, dediğimiz şey her şeyi bir anlamda kapsayabilir. Evet, insanın doğayla mücadelesinin kendisi de aslında bir sanatsallık barındırıyor. Bu birçok kuramcının da e, ortaklaşabildiği bir nokta aslında. İnsanın hayatta kalma adına yaptıklarının kendisi aslında başlangıçta bir sanat olarak ortaya çıkmış <coughs> olarak sayabiliriz. Bunun içinde e, bugün işte zanaat dediklerimiz de var ama sanat dediklerimizin kökenleri de var. İşte inancı bunun içinde, alet yapması bunun içinde, inancından doğrultusunda yaptığı ayinler, aslında bir arada yaşamın örgütlenmesi, kendi yaşam alanlarını yaratması ki işte bu aslında mimarinin e, köklerine gitmiş oluyor. Baktığımız